Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eğitici hikaye kitaplarını inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz eğitici hikaye kitaplarının yazarı Doçent Doktor Osman Abalı'dır. A D D A Yayıncılık tarafından da üretilmektedir. Arkadaşlar bu kitapların e, kazanımları bulunmakta. Çünkü bunlar bir eğitici hikaye kitabı olarak geçtiği için kazanımları var. Kazanımlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Duygusal zeka gelişimi, empati, çok yönlü düşünebilme, sosyal gelişim, iletişim kapasitesini arttırma, yargılama, problem çözebilme ve işitsel ve görsel zekanın da gelişimine katkı sağlamaktadır arkadaşlar. E, bu hikayeler üç ila yedi yaş arasındaki çocuklarımız için uygundur. E, şöyle göstereyim arkadaşlar. Birinci kitapçığımız Kitapçı Kedi. İkinci kitapçığımız Fin Fin Fil. Üçüncü kitapçığımız ise Mısır Seven Mısırcı olmak üzere. Ee, ben de üç tanesi var arkadaşlar. Ee, şöyle bu kitaplardan sizlere bahsetmek istiyorum. Kitapların toplamda kırk sayfadan oluşuyor her bir kitapçık. Ee, son sayfasında ise arkadaşlar şu şekilde e, kitabın sonucu bulunmakta. Yani bu kitapta e, hangi kazanımları elde ettiğimize dair bilgiler verilmektedir. E, kitabın bir akışı var arkadaşlar. E, aralarda e, biraz düşündürüyor, biraz e, yorum yapmanıza yardımcı oluyor. Bazı yerlerde kendinizi karakterin yerine koymanıza yardımcı olan bir kitap arkadaşlar. Kitapların e, kitapları sizler için okuyacağım ama daha sonraki videolarda olacak. Her bir kitabın okumasını da yapacağım arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz kitaplarımızı. Ee, videomuzu ve kitapları beğendiyseniz beğenmeyi, kanala henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.